Diyor ki bize, itiraf ediyor aslında. Ben kendi eksikliğimi senin üzerinden gizlemeye çalışıyorum. Ama bunu açıkça söyleyemez. Tabii ki bunu ne yapar? Dalga geçer, küçümser, utandırmaya çalışır seni. Peki bunu niye yapıyor? Çünkü kendi boşluğunu senin doluluğunla kıyaslıyor. Ve unutmayın, boş tenekeden çok ses çıkar. Hazreti Mevlana'nın bir sözü var. Başkasıyla alay eden aslında kendi ayıbını ilan eder, geçmiş olsun. İş yerinde bir patron düşünelim. Bu raporda rapor mu? Çocuk yazsa daha iyiydi. Aile içinde mesela sen zaten hep böylesin, beceriksizsin. Arkadaş ortamında. Hadi canım sen mi yapacaksın bunu? Güldürme bizi. İşte bu cümleler var ya, küçümseyenin kendi yetersizliğinin